Merhabalar, Handan'ın Mutlu Mutfağı kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere revani tatlısı tarifi vereceğim arkadaşlar. Çok lezzetli, çok güzel ve tam ölçülü bir tariftir. Mutlaka denemeyi ihmal etmeyin derim. Bakın şöyle yakın çekim yapmak da istiyorum sizler için. Şerbeti, tatlısı gerçekten birebir ölçü. Kesinlikle ne az geliyor ne fazla geliyor. Tam orantılı geliyor. Tatlımızla şerbetimizin oranları zaten videoda göründüğü gibi kesinlikle öyle fazla şerbetli olmuyor ama kuru da olmuyor. Gördüğünüz gibi tam kararında güzel bir tarif. Mutlaka deneyin arkadaşlar. Videoma geçmeden önce kanalıma abone olup bildirim zilini tümüne getirmeyi ve bu videoyu sonuna kadar izlemenizi sizlerden rica ediyorum ve tarifime geçiyorum.
Tarifimize geçiyorum. Bunun için 3 su bardağı toz şekeri, 3,5 su bardağı soğuk su ekleyeceğim. Üçüncü bardağımı da ekledim. Şimdi 3 su bardağı da soğuk suyumu ekleyeceğim. 1, 2, 3 ve 3,5. Bir dilim içerisine yine limonu da koyuyorum. Şöyle bir iki defa karıştırdıktan sonra ocağımın üzerine alacağım. Kaynamaya başladıktan sonra 5 dakika daha kaynatıp ocağımın altını kapatacağım. Şimdi bir yandan şerbetimiz kaynarken biz revanimizin kekini hazırlayalım. Bunun için 4 tane yumurtamı karıştırma kabıma kırdım. İçerisine 1 su bardağı şekerimi ekledim. Güzelce köpürünceye kadar mikserimle çırpacağım. Bu kadar köpürmesi yeterli. Gördüğünüz gibi yumurtalarımın rengi açıldı. Şimdi diğer sıvı malzemelerimi ekleyeceğim. 1 su bardağı sıvı yağımı ekliyorum. Yarım su bardağı sütüm var. Yine sütümü de ekliyorum. 1 su bardağı yoğurdumu da ekliyorum. Şöyle hafif yoğurdumuzu sıyıralım. Bardağın dibinde çünkü kalıyor. Biraz daha çırpacağım malzemelerimin karışması için.
1,5 su bardağı irmiğimi ekliyorum. Gördüğünüz gibi yarımını da ekliyorum. 1,5 su bardağı. Şöyle bir karıştırıyorum. Unumu da ekleyeceğim. Yine bir su bardağı da un kullanacağım. 1 su bardağı unumu da ekliyorum. Şöyle. Bir paket kabartma tozu ve bir paket vanilya kullanıyorum. Artık mikserle karıştırmayacağım. Şöyle bir spatula ile karıştırmam yeterli. 1 su bardağı artı tepeleme bir yemek kaşığı daha ekledim. Un. Şöyle tekrar bir karıştırıyorum. Unu ilk etapta 1 su bardağı ekleyelim. Sonra ihtiyaca göre kaşık kaşık ekleyelim arkadaşlar. Evet, kıvamını aldı artık. Gördüğünüz gibi çok kolay, çok pratik bir tatlı ama çok lezzetli oluyor. Şöyle gördüğünüz gibi borcamımı yağladım. Sıvı yağla. Siz isterseniz tereyağla da yağlayabilirsiniz. Borcamımı dökeceğim. Fırınım şu an 180 derecede ısındı. Alt üst ayarda fansız fırınımda güzelce revanimin kekini pişireceğim. Ta ki alt üst güzelce kızarıncaya kadar. Tatlımı fırından aldım. Yaklaşık bir 5 dakika oldu. İlk sıcaklığının çıkmasını bekledim. Soğutmuş olduğum şerbetimi şimdi revanimin üzerine ekliyorum. Gördüğünüz gibi hemen şerbetini çekmeye başladı. Tatlım şerbetini çekip soğuduktan sonra servise hazırlayacağım.
Gördüğünüz gibi tatlım artık servise hazır. Ben büyük dilimler halinde kestim. Yine 12 dilim çıktı ama 15 kişilik, hatta daha da fazla çıkarabilirsiniz. Biraz küçük dilimler keserek. Şimdi tatlımın kıvamını da sizlere göstereceğim. Gördüğünüz gibi bayağı kabardı. Güzel. Tabii ki yarın kaldıkça daha da lezzetli olacak. Şu an tam şerbetini çekti ama biraz daha dinlenmesi lazım.
Revani tatlım artık servise hazır. Kanalıma abone olup bildirim zilini tümüne getirmeyi lütfen unutmayın. Beğen butonuna basarak, paylaşarak, yorum yazarak yine bana destek olabilirsiniz. Beğenmeyi, paylaşmayı lütfen unutmayın. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Sizler için ekran kartları hazırlayacağım. Yine dilerseniz onlara da bir göz atabilirsiniz. Hoşça kalın.